Arkadaşlar selamünaleyküm.
Hocam selamun aleyküm.
Bugün sizlerle Toybox aldım böyle. Oğlum bunun da devri geçti de neyse.
Abi kadın doğru söylüyor.
Bunu açacağım videoda like atıp abone olun hemen. İçinden hesap makinesi ya da ee, ses kaydedicisi çıkarsa da yani ne yapayım oğlum, bir yere atarım böyle. Çok bir şey yapmam, belki sizden birine veririm. Tagoksa falan veririm. Şöyle açmaya başlayalım. Açalım hemen. Yırtıyorum ben direkt oğlum. Lan bunun içinden sakız da çıkıyordu doğru ya.
Ne yapayım?
Şunu koyalım iyice. Böyle sakız var. Dövme de çıkacak mı? Ben sakızı çiğniyorum bu arada. Like atıp abone olun. Şunu ayırayım böyle. Dövme değilmiş ki lan bu, başka bir şey. Neyse çıkacak şeyi açıyorum. Açıyorum. Siz bakın ilk. Aa lan şey mi çıktı? Dur. At at at. Alamıyorum oğlum. Yok lan. Hesap makinesi ya da diğer şey çıkmadı işte, ses kaydedicisi. Bu ne? Dur buna bir yapalım ben. Oğlum bu yapılacak bir şey değil ki lan. Anahtarlık çıkmış. He, çantaya mantaya koy diye. Bu anahtarlık neyle? Isırayım mı bunu? Bir ısırıyorum ben.
Ciddi misin oğlum?
Oğlum çok güzel kokuyor lan bu.
Allah Allah.
Plastikten siz de bir koklayın. Koklayın. Plastik kokuyor. Ben sakızımı çiğniyorum ya dayı. Güzel bir şey çıkmadı. Bu ne ya? Yeşil yeşil. Arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutun. Ay unutun diyorum oğlum. Unutmayın. Bu videoda bu kadar. Hadi Allah'a emanet. Abone ol.
Ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?